Herkese iyi akşamlar. Durmak Yok Kutuya Devam programına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Dilerseniz ilk kutuyla hemen başlayabiliriz.
Peki. Hasan, şöyle küçük bir şeyler açacağına inanıyorum. Evet. Söz de, Kordela'da sen de. Hadi bakalım.
Başkanım e, size büyük açmak ne haddimize. Allah'ın izniyle burada küçük var. Dilerseniz açıyorum.
Yalnız Acun şimdi iftar yemeği falan tamam da yani bu Bay Kemal ezandan önce yiyip içmesin ya. <laughs>
<laughs> Yok başkanım, hiçbir problem olmaz. Organizasyonu bizzat e, biz düzenliyoruz. Hiç problem yok.
Öyle mi?
Evet.
Peki. İkinci kutumu açtırmaya devam ediyorum.
E, hemen başkanım.
Peki. Z kuşağından Ege. Aç bakalım.
Hemen açıyorum başkanım.
Ege oğlum sen ne yaptın ya? Yani asgari ücrete zammı daha yeni getirdik. İnşallah bunu sene sonuna doğru görüşelim, olur mu?
Başkanım siz nasıl uygun görürseniz o şekilde yapalım.
Peki. Karamsarlığa yer yok. Fatih oğlumla inşallah şöyle yola devam edelim. Aç bakalım.
Başkanım hiç moral bozukluğuna gerek yok. İnşallah ben size güzel bir şey açacağım. Hay Allah.
Yahu Acun, bizi ödül var diye çağırdın. Yaktın bizi ya.
<laughs> Başkanım daha yarışma bitmedi. Hamdi Bey'in teklifini dilerseniz bir dinleyelim.
Peki.
Evet Hamdi Bey. Hı hı. Peki. Peki. Başkanım Hamdi Bey'in teklifi erken seçim.
Öyle mi?
Evet efendim.
Hamdi Bey'e şunu söyle. Türkiye'de seçimin tarihi inşallah bellidir. Ben kutuma gidiyorum.
Kutuma gidiyorum diyor. Evet efendim, kutuya gidiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kutusunu açıyorum şu anda. Hazırsak açıyorum. Açıyorum. Açtım.
<laughs>
Başkanım ceket.
Maşallah. Yani bu kutuya winner ceketi giymesek olmaz ya.
Haklısınız başkanım, tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Tebrikler.
Çok sağ olasın. Çok sağ olasın.